Özaydın Sürücü Kursu. Başarı ve güvenin tek adresi.
Merhaba arkadaşlar. Yine bir videoda birlikteyiz. Bu kez videomuzun konusu eğimli yolda aracımızı stop ettirmeden, el frenini kullanmadan nasıl kaldırabiliriz, geri kaçırmadan. Bizler yani yeni başlayan arkadaşlarımızın en çok sıkıntı yaşadığı bu eğimli yolda kalkış konusu. Hemen gaz ve debriyajı buluşturma olayını beceremiyoruz. Bu koordinasyonu sağlayamıyoruz ilk etapta. Peki bunun kolay yolu ne? Şimdi onu size anlatacağım. Özellikle pedallarımızı göstermek suretiyle. Sizler arkadaşlar önce debriyajın kavrama noktasını iyi algılayacaksınız. Yani her aracın debriyajının bir kavrama noktası var. O noktayı iyi hissetmeniz, iyi tespit etmeniz lazım. Dizel araçta olabilir, benzin araçlarda şu andaki aracımız bir motor, Volkswagen Polo arkadaşlar, bir motor benzinli aracımız. Ve bu araçta biz şimdi geri kaçırmadan, stop ettirmeden ne yapmamız lazım? Pedalları nasıl hareket ettirmemiz, ne şekilde davranmamız lazım ki aracı yürütelim öne doğru. Şöyle yapıyoruz hemen arkadaşlar, konuya giriyorum. Debriyajımızı full basıyoruz. Araçlarımız debriyajı basmadan çalışmıyor. Debriyajımızı full bastık. Aynı normal düz yolda kaldırır gibi aracımızı bir şöyle bir boşalıyoruz. Tabi bu ara sağ ayağımız artık fren üzerinde arkadaşlar. Bakın el freni indirmeden sağ ayağımla da frene bastım. İki ayağımız da pedalın üzerinde. Yani sol ayağımız debriyajı full basılı, sağ ayağımız da frene basılı arkadaşlar. Hemen boşa alıyoruz. Vitesimizi boşa aldık. Şu anda aracımız çalışır vaziyette. Tekrarlıyorum. Debriyaj ve ayağımız frende. Gördüğünüz gibi full basılı yani. Debriyajımız da basılı. Sağ ayağımız da fren üzerinde. Birinci vitesi aldık. El frenimizi indirdik. Her ikisi de basılı vaziyette. Sol ayağımız debriyaja basılı. Sağ ayağımız frenin üzerinde. İkisi de basılı gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar aracın kavrama noktasını getiriyoruz. Debriyajımızı bakın. Freni bırakmadan yavaşça sol ayağımızı kaldırıyoruz. Bakın. Aracımız sağ ayağımız frende. Debriyajı biraz daha saldık. Hissediyoruz. Şöyle aracımızı bir. Bakın daha hala istop ettirmeyecek şekilde yavaş yavaş bırakıyoruz pedalımızı. Aracımız şu anda titriyor arkadaşlar. Şu seviyeler yeterlidir. Bakın bu seviyede tutuyoruz ayağımızı. Salmıyoruz. İyi izleyin burayı arkadaşlar. Bakın şu anda sol ayağımız ile sağ ayağımız sanki adeta yan yana geldi. Eşitlendi. Bu pozisyonda artık debriyajımız bu şekilde bırakılmış vaziyetteyken sol ayağımızı sabit tutuyoruz, salmıyoruz ve Sağ ayağımızı, frenimizi bırakıyoruz arkadaşlar. Bakın freni bıraktık. Aracımız askıda da kaldı. Bakın şu anda aracımız ne geri gidiyor ne öne gidiyor. Ayağım gazın üzerinde. Hafiften gaza basıyorum arkadaşlar. Bu şekilde gaz veriyorum. Bakın debriyajda bir tık daha saldım. Minik. Minik bir salış yaptım. Ve eğim yolda aracımızı bu şekilde harekete geçiriyoruz arkadaşlar. Bakın şu anda eğim yolda seyir halindeyiz. Aracımız yürüyor. Tekrar duruyorum. Basıyorum debriyajı full. Hemen ayağım frenin üzerinden geliyor arkadaşlar. Sağ ayağım direkt frenin üzerine geliyor, basıyor ve bu şekilde aracımızı durduruyoruz. Bu şekilde aracımızı eğimli yolda rahatlıkla kaldırabiliriz arkadaşlar. Herhangi bir sorun yaşayacağınızı düşünmüyorum. Debriyajın kavrama noktasını iyi algılamanız, <clears throat> kavrama noktasını getirdiğinizde debriyajınızı tutuyorsunuz. Freni bırakıyorsunuz arkadaşlar. Aracımız ya askıda kalıyor, yani geri kaçmıyor, ya da öne doğru hafif yürümeye başladığını hissediyorsunuz. Hemen ayağınızı gaza geçiriyorsunuz. <clears throat> Gaza takviye ettikten sonra da hafif gaz ve debriyajı da yavaşça bırakıyoruz. Biraz önce görüntülerde gösterdiğimiz gibi eğim yolda bu şekilde aracımızı stop ettirmeden kaldırabiliriz arkadaşlar. Bu eğim yolda kaldırma aracı yürütme videomuz bu şekilde, bu kadar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.